Ne oynuyoruz bugün? Yumurtalı kurt baba. Canlarım benim. Hadi. Başlıyoruz kurt tane renkleri verebilirsin.
Abone olmayı
<laughs> Hayatımın anlamı. Hadi. Oynayacağım mı?
Sana da söyleyeyim.
Abi başlayalım.
Ben üç kişiye söyledim.
Abi başka yerde oynasınız. Abi başka yerde oynasın.
Oynuyorsun değil mi?
Biliyorum da çağırdım.
Dolanıyor tamam.
Ha Kerem.
Neydi?
Çalıyorum kapıyı. Herkes rengini aldı mı?
Evet.
Tek tek tek.
Dur Arda abi daha yeni bitti. Kim o?
Tek tek tek.
Kim o?
Kurt baba.
Ne istersin?
Yumurta.
Hangi renk?
Yeşil.
No, ay yok.
Çatladı gitti.
Çatladı gitti.
Mavi.
Patladı gitti.
Kırmızı.
Gitti gitti.
Şey yapayım.
De.
Mor.
Yok yok.
Beyaz.
Yok. Patladı gitti. Gitti gitti.
Hmm, pembe.
Uçtu gitti o.
Siyah.
Patladı gitti.
Hmm,
Zor renkler verdim bu sefer.
kahverengi.
Patladı gitti. Civciv oldu.
Gökkuşağı.
Yok.
Altın sarısı.
Evet evet kaç la kaç. Altın sarısı.
Ben sen mi?
Sen Hadi o.
Sen bana lila dedin.
Ne söylüyorsun ya?
Ela.
Cana ne söylemiştin? Çatladı gitti.
Altın değil ya.
Lila. Sekiz.
Tamam sen de al sen de al.
Yedim.
Ya.
Çaktı. Çaktım ben.
Çaktı.
Çaktım da yedim. Hayır çaktım ben.
Yiyemedim.
Ama senin bisikletin var.
Evet Arda abi.
Kıyıya çek o zaman.
Allah Allah.
Kırmızı.
Oynayacağım işte. Patladı gitti.
Bin. Git çek bisikletini kıyıya.
Herkes rengini biliyor değil mi?
Arda abi, Arda abi rengimi daha söyleyemedin.
Ben çaktıktan sonra Rengini biliyorsun değil mi?
Ebeledim.
Siyah. Pembe.
Gitti gitti.
Hmm.
Kırmızı. Bununkini bulamazsın.
Gümüş. Ten rengi.
Ne yapayım? Hayır patladı gitti çatladı gitti.
Sarı.
Arda abi çok
Sarı.
Bayağı zor verdim. Kırmızı.
Arda abi.
Allah onlardan değil.
Ya gri.
Hayır o gitti.
Ela.
Git.
Ela.
Yok bayağı zor. Yok la.
Ela bila.
Le.
Bela bela.
Lila gitti gitti.
Kar, karpuz ne karpuzu?
Le.
Ne galiba?
L'yi başlıyor.
Lacivert.
Bela bela bela.
He seninki lazım.
Yedim.
Hayır yemedim. Oyundan çıktım.
Ah.
Arda abi.
Arda var.
Ya adam böyle koşuyordu. Oynar.
Evet, tek ikisi kaldı. Renk rengimi
Yeşil.
Ne?
renk bir sonraki tur.
Birlikte koş.
Mavi.
Turuncu.
Sor abisini Arda.
Bir şey söyleyeceğim. Birlikte koşacağız.
Buna sor bakalım sor.
Söyle.
Hmm, siyah.
Değildir.
Ben şu an biriyle oynuyorum.
Hmm, Gri.
Çatladı gitti.
Ee,
Yirmi.
Bayağı zor. Değil onunki var da onunki bayağı.
pem. Gri.
Sen gri miydin? Nesin?
Söyleyeyim.
Ben unuttum herkese renk veriyorum diye de o.
İyi de bütün renkler sayıldı.
Unutmuş mu o da?
Yo.
Kulağıma söyle.
Sen hatırlıyor musun?
Hayır.
Eflatun.
Hayır.
Eflatun.
Hayır.
Altın sarısı. Altın.
Ama herkes buraya toplandı. Ben nasıl oynayacağım?
Kaç kaç.
Beyaz.
Altın sarısıysa kaç.
Kavun içi.
Kaç. Go.
Altın sarısı.
Kaç hadi kaç.
Korku içi.
Önceden altın sarısı verdiğimi hatırlıyorum çünkü de. Kaç Arda abiden kaç.
Siyah.
Koş. Parkta bir tur koş.
Koş.
Ya iyi de bunun rengi ne?
Hadi ben de geliyorum seninle. Koş koş koş.
Koş.
Bir dakika Arda abi. Şimdi o küçük.
Gel gel.
Hadi. Beni de yakala Arda.
Ben kitapta gördüm.
Beni de yakala. Hayır hayır.
Gel.
Hayır.
Tamam o kazandı. Çarpma.
Kazandı.
Ten rengi. Ten rengi.
O zaman sen de sabaha kadar burada oturursun.
Boş ver. Tamam o kazandı.
Bordo.
Aa bildi lan.
Aa, bordoymuş.
Yedim.
Kaleyi seçiyoruz.
Bu kaleyi seçiyoruz. Aa bayağı zordu.
Hayır yedim.
Evet. Neredeydik biz en son?
Allah Allah sen de bilmelisin.
En son neredeydik?
Kırmızı.
Hadi gel şuraya bin dedi.
Ona vermedin ki renk.
Oynuyor musun?
Hayır. Ben de ama başka bir
Bitti o zaman.
Beyaz.
Bitti bitti Arda abi renk vermedi.
Arda sen bunu niye çalıştırıyorsun?
Arda bir bitti.
Kapat.
Arda şey.
Afganistan.
Bay bay.